Evet askerler. Evet, nasılsınız? Bugün nasıl bir gün olacak? İlk olarak Melon'dan başlayalım. Aa, komutanım, bugün güzel bir gün olacağını hissettim ben. Tamam. Arkanda Pumpkin mi var? Evet, Pumpkin var. Konuşmak istemiyor kendisi. Çok çekingen. Ya istemiyorum ya. Bana ne? Pumpkin gel evladım, arkama geç. Neden komutanım? Aa! Bir şey yapmadınız değil mi komutanım? Ne yapayım ya, sadece arkama geç dedim. Pumpkin iyisin değil mi? İyiyim. Komutanım sanki siz desiniz o iyiyim şeyini. Yo, ben demedim. Bence siz dediniz. Ben demedim diyorum ya. Tamam. Herkes eline bir tane bomba alacak. Bomba nerede? Ben size getireceğim. Biraz uzun sürecek. 2-3 saat falan. 2 veya 3 saat sonra. Evet askerler. Bakın herkesin elinde bir tane bomba var. Ve bu bombaları patlatma işlemlerini nasıl patlatılır bunları öğreneceğiz. Ya komutanım, bomba patlar mı hiç ya? Pumpkin patlar tabii, patlar. Bak şimdi göstereceğim. Askerler. Bakın şimdi. Ben bir arkama dönüp arkama atacağım. Şöyle. Şöyle atıyoruz. Oo! Ne oldu ya? Komutanım niye o kadar büyük bir bomba aldınız ki? Tamam bak, ben patlatmasını biliyorum. Ya hepsi de cayır cayır yanıyor ya. Aslında nasıl tavuk yapılır bunlarla ha? Lan sen iyi misin? Bu ne la? İlk defa görüyorum komutanım. Bu ne? Ben cyborg'um. Senin içinden geçerim. Ve bunu kimseye söyleme. Ya ne alaka ya? <laughs> İlk kurban halledildi. İkinci kurban gelsin. Hop. Sen ne yapıyorsun bizim askerlere? Ben komutanıyım bunların. Anladın mı? Sen ne yapıyorsun beyefendi? Sen daha bunlara bomba eğitimi vermeyi becerememiş adamsın. O başka komutandı. Aynen aynen. Yallah.
Silahlarınızı çekin askerler. Dur ya, şapkamı falan giyeceğim ben daha. Ne şapkası, silah çekin diyorum. Tamam çektim. Oğlum sen nasıl komutanımızı öldürürsün lan? <laughs> Oğlum buna hiçbir şey olmadı ki. Aa. Vurmayı kes yoksa sana vururum. Geliyorum. Gel buraya. 2'ye 300 milyona böldüm. <laughs> Evet. Şu kılıcı ver bana. Ya bu ne değil? Ya git ya. Aa, ne oluyor? Ya silah kendiliğinden sıkıyor ya. O nasıl ses ya? Keskin nişancı. Şimdi sen uzakta duran adam görüyorsun değil mi? Evet görüyorum komutanım. Şimdi onu şu keskin nişancı sniper'ını alarak vur. Tamam vuracağım komutanım. Oh. Şimdi bir kere daha vuracaksın evladım. Bir kere daha mı? Evet. Iskaladın. Sen nasıl keskin nişancı olmayı planlıyorsun? Affedersiniz komutanım. Ne yapıyorsun evladım? Pardon komutanım. Biraz elimi kullanamıyorum. Oğlum senin beynin mi yok? Ama komutanım vuruyorum. Dur vurmayacağım. Yok sen hesaplayamıyorsun ya. Dur hesaplayacağım, bana ne? Hey bana ne konuşamazsın bana. Çok özür dilerim komutanım. Aa! Aferin, isabet etti bu. Aa! Oğlum yeter lan, beni test etmek için niye aldınız ya? En sevmediğim kişi türü sensin çünkü. Bu da isabet etti. Güzel. Güzel. İşte bu. Şimdi ise bir tane kaldı. Onu da kafasını isabet ettirmeye çalış. Headshot mı atayım yani? Hani bu mal oyunlarda gördüğün headshot mı headshot mıdır nedir? Evet onu atacaksın dostum. Dostum mu? Evet biraz ben böyle konuşurum askerlerle. Tamam.
Atamadın headshot. Niye atamadın? Ama komutanım çok zor headshot atmak. Zor değil ya. Ver bana, ben atacağım headshot. Aa, tamam. Alın siz atın o zaman. Alın. Bakın. Bak headshot çok kolay kardeşim. Bunu bir ben sana öğrettim, öğrettim, öğretmen. Öğrettim. Hala öğrenmemişsin. Bak şimdi. Al. Bu arada komutanım ayıp olmasın da siz benden daha kötüsünüz. Sen bana ne diyorsun? Bu pumpkinler komutanları dersi verirken ben onları arkadan teker teker bıçaklayıp vuracağım. <laughs> Ha ha ha! O ses neydi ya? Kim yaptı onu? <laughs> Enayiler. Aa, bacağıma bir şey oldu. Ne oluyor? Tıkıdı şakala toku toku tok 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 tok. Ah! Ne yapıyorsun Pumpkin? Şu an dersi dinlemeye çalışıyorum. Ama arkandan bir şey. İlk kurban halledildi. Sen ne diyordun lan demin ki Pumpkin'e? O kim lan? Ananı... O kim? Ay tövbe. Aa! <laughs> Bir kurban daha azaldı. Bir şey dedi ayağıma, o neydi? Ya dur ya, ders dinliyoruz. Bomba nasıl atılır? Bomba şöyle atılır arkadaşlar. Elimizi uzatıyoruz. Şöyle fırlatıyoruz. Bitiyor gidiyor. Aynen. Sizin komutan deli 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 küpeleri küpeli yani. Ona nasıl diyorlar ben de bilmiyorum. Aa, o kim? Ne yapıyorsunuz çocuklar? Aa! Evet hocam, ders dinlemeye çalışıyorum. Ha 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 ha. Aynen ders dinliyorsunuz. Dersin ortasındayız. Konuşuyoruz ya. Askeriz biz ama bize şöyle kepler takıyorlar hep. Ya susun da dersi dinleyek oğlum. En arkadayım zaten, hiçbir şey görünmüyor ya. Sen sus oğlum. Evet lan, sen sus lan. Sen ne yapıyorsun sanki en arkada çok görüyorsun anasını ha. Satma anayı. Malı sat. Allah'ım bu benden akıllı gibi ya. Dur lan sen de yarışayım oğlum. Sen bizim konuşmamızı öne şey mi engelliyor mu lan? Oğlum susun da dersi dinleyek ya. Vallahi sıkıldım ha, arkadan sürekli ses geliyor. Ne yapıyorsun oğlum?
Niye hareketlenme var arkada? Ne oluyor çocuklar? Burada ders anlatıyorum. Yeni üniteye geçeceğiz. Ne ünite mi lan? Ne ünitesi ya? Askerde bile ünite geçiyor ya. Oğlum askerde miyiz biz şu an? Sen iyi misin lan? Askerdeyiz tabii. Lan bu kepler ne o zaman? Bize asker kepi verseler ya. Ne bileyim lan, bunu giydirdiler işte. Lan boş yapma lan, dersi dinleyek hadi ya, dön önüne. Öğretmenim, bu arkadaşım benimle konuşmak istiyor. Of. En arka. Sessiz olun da ders anlatıyorum. Sessiz olun, konuşmayın. Ders anlatıyorum orada, bomba nasıl atılır anlatıyorum. Ya onu öğretmişsiniz siz bize. Anlamadığınız ve sürekli konuştuğunuz için bunu tekrarlıyorum. Ha doğru ya, hoca da haklı. Ha, yine lafı soktu hoca sana. Ya sıkıldım ya. Git. Allah Allah. Hocam şiddet var. Bana şiddet yapıyor. Bana vurdu bu öndeki arkadaş. Şu var ya, şu. Ya siz ne yapıyorsunuz? Tamam. Çocuklar gerçekten yoruldum. Tamam. Teneffüse çıkabilirsiniz. Of vallahi bir dinleneyim ya, yemin ederim. Ya oğlum iyi misiniz ya? Hiç dersi dinleyemedik düzgün ya. Bunun yüzünden. Bunun kafasını şey yapıyor, öğretmeni engelliyor ya. Of ya, çıkıyorum ben okuldan. Bakın lan. Sen ne bakıyorsun oğlum bir kere sen bizim rengimizden değilsin ama aynı kepi takıyorsun lan. Sen kimsin oğlum ağzın? Sen bizim rengimizden değilsin, sen de aynı tek kepi takıyorsun. Çalmışsınız lan bizden. Siz sen çalmışsınız oğlum. Ay ne oluyor? Dur ya. Hemen girme kavgaya. Ey bu kadın da geldi yine. Hemen girme kavgaya ya. Ablacığım yani çıkar mısınız? Sen kimsin ya? Kime karışıyorsun? Sen kimsin lan? Lan hayırdır oğlum? Kadınla böyle konuşamazsın lan, döverim seni ha. Bu bizim kadın askerimiz. Ha öyle mi? Al lan o zaman bunu. İşlemez oğlum bana. Ya bu ne diyor ya? Erkek gibi konuşmaya alışmış. Aha ikinize de headshot attım. Huhahaha huhaha. Merhaba, ben de sana headshot atayım mı? Siz kimsiniz? Ben yaşlı bir dede. Asker. He? Dede asker mi? Yuh. Bu da mı vardı yani? Olamaz mı? Bak sana hangi silahla hediye vereceğim. Hangi silahla?
Bak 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 bak. Ha? Ha? Kim? Ben dedeli. Ben Pumpkinlerin oğluyum. Ne alaka ya? Kaç yılında doğdun? 1403. Oldu, şaşırdın mı? Şaşırmadım. <laughs> Pardon pardon. Şaşırdım, harbiden de şaşırmadım. Merhaba, ben Kol.